Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Battığı zaman yıldıza andolsun ki arkadaşınız ne sapmış ne de yanılmıştır. O arzusuna göre konuşmaz. Çünkü onun size bildirdiği vahyolunan bir vahiyden başka bir şey değildir. Onu ona çok üstün güçlere ve muhteşem bir görünüme sahip olan Cibril öğretmiştir. O en yüksek ufuktayken doğruldu, sonra ona yaklaştı ve yanına iyice sokuldu. Öyle ki Muhammed bir yayın iki ucu aralığı kadar, hatta daha da yakın oldu. Allah o anda kuluna vahyedeceğini vahyetti. Kalp gördüğünü yalanlamadı. Öyleyse şimdi siz gördüğü konusunda onunla tartışacak mısınız? Andolsun ki onu bir kez daha Sidretül Münteha'nın yanında görmüştü. Meva cenneti de onun yanındadır. O zaman sidreyi bürüyen bürümüştü. Ancak göz kaymamıştı ve şaşmamıştı. Andolsun ki o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını görmüştü. Siz gördünüz mü Lat, Uzza ve diğer üçüncüleri olan Menat'ı? Demek ki erkek olan size, dişi olan Allah'a, öyle mi? Öyleyse bu haksız bir taksim. Bunlar sizin ve atalarınızın taktığı adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Onlar kendilerine Rableri tarafından yol gösterici geldiği halde zanna ve nefislerinin tutkusuna uymaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Yoksa insan ahirette dünyada Allah'ın olmasına rağmen her arzu ettiği şeye sahip olacağını mı sanıyor? Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri ancak Allah'ın dilediği ve hoşnut olduğu kimseler için izin verdikten sonra bir yarar sağlayabilir. Ahirete inanmayanlar meleklere dişi adlar takarlar. Onlar bu konuda hiçbir bilgiye sahip olmadıkları için zanna uymaktan başka bir iş yapmamaktadırlar. Zansa hiçbir şekilde gerçeğin yerini tutmaz. O halde sen bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka hiçbir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. İşte onların bilgi konusunda erişebildikleri son nokta budur. Hiç kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanı da doğru yolda olanı da en iyi bilendir. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır. Bu yüzden O, kötülük yapanları yaptıklarıyla cezalandıracak ve iyi işler yapanları da en büyük güzellikle ödüllendirecektir.
Küçük günahlar dışında büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınanlara gelince, onlar bilsinler ki senin Rabbin bağışlaması çok geniş olandır. O sizi topraktan yarattığında da, analarınızın karnında cenin olarak bulunduğunuzda da sizi en iyi bilendir. Bu yüzden kendinizi temize çıkarmayın. O gerçekten de sakınanı en iyi bilendir. Sen yüz çevireni, çok az verip sonra bunu da keseni gördün mü? Gaybın bilgisi onun yanında mıdır ki yalnız o görüyor? Yoksa Musa'nın ve sözüne sadık olan İbrahim'in sahifelerinde bulunan şu gerçekler ona bildirilmedi mi? Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. İnsana çalışmasından başka bir şey yoktur. Kuşkusuz çalışması da yakında görülecek ve sonra da karşılığı kendisine tam olarak verilecektir. En son varış kuşkusuz Rabbine olacaktır. Güldüren de, ağlatan da O'dur. Öldüren de, dirilten de O'dur. İki çifti, erkeğiyle dişiyi atılan meni damlasından yaradan O'dur. Kuşkusuz yeniden diriltmek de O'na aittir. Kendine yeterli kılan da, yoksul eden de O'dur. Doğrusu Şi'ra yıldızının Rabbi de O'dur. Hiç kuşkusuz önceki Ad kavmini O helak etti. Semud'u da O helak etti ve geriye hiçbir şey bırakmadı. Bundan önce Nuh kavmini de helak etmişti. Hiç kuşkusuz bütün bunlar çok zalim ve pek azgındılar. Altüst olan kentleri de O böyle yapmış ve başlarına getireceğini getirmişti. Öyleyse Rabbinin hangi nimetlerinden kuşku duyarsın? Bu da önceki uyarılar gibi bir uyarıdır. Yakın olan kıyamet saati iyice yaklaştı. Ancak onun vaktini Allah'tan başka ortaya koyacak kimse yoktur. Şimdi siz bu söze mi şaşıyorsunuz? Ağlayacağınız yerde gülüyorsunuz. Eğlenip duruyorsunuz. Haydi Allah'a secde edin ve kulluk edin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yanına kör adam geldi diye yüzünü ekşitmiş, arkasını dönmüştü. Sen nereden bileceksin? Belki de o arınacak veya öğüt alacak ve bu öğüt kendisine yarar sağlayacaktı. Kendini kendine yeterli görene gelince, sen onun arınıp temizlenmesinden sorumlu olmadığın halde ona yöneliyorsun. Ama sen Allah'tan korkarak koşup sana gelenle ilgilenmiyorsun. Hayır, gerçekten bu Kur'an bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse öğüt alır.
O değer verilen, saygıyla yükseltilen, değerli, iyi huylu yazıcıların ellerinde bulunan tertemiz sayfaların içindedir. O kahrolası insan ne kadar da nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? O onu bir nutfeden yaratmış ve onun doğasını belirlemiştir. Sonra da ona yolu kolaylaştırmıştır. Sonunda onu öldürecek ve kabre koyacaktır. En sonunda da dilediği vakit onu yeniden diriltecektir. Hayır, o hala Allah'ın kendisine buyurduğunu yerine getirmemiştir. İnsan yediği yemeğin kaynağına bir baksın. Biz gerçekten yağmuru bol bol yağdırmaktayız. Sonra da toprağı yarmaktayız. Böylece sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için orada taneler, üzümler, sebzeler, zeytinlikler, hurmalıklar, sık ağaçlı bahçeler, meyveler ve çayırlar bitiriyoruz. Kulakları sağır eden o ses geldiğinde, işte o gün kişi kardeşinden, anasından, babasından, karısından ve çocuklarından kaçacaktır. Çünkü o gün herkesin kendine yetecek bir işi olacaktır. O gün ışıl ışıl parıldayan, güleç ve sevinçli yüzler olacaktır. O gün toza toprağa batmış, karanlıklarla kaplanmış yüzler de olacaktır. İşte onlar inkar edenler ve günaha batmış olanlardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten de onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir esenliktir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneşe ve aydınlığına, onu izlediğinde aya, güneşi ortaya çıkaran gündüze, onu örten geceye, göğe ve onu bina edene, yere ve onu yayıp döşeyene, nefse ve onu düzenleyene ve ona kötülük ve sakınma duygusunu aşılayana andolsun ki, nefsini arındıran kurtuluşa erecek, onu alçaltansa kaybedecektir.
Semud kavmi azgınlığı yüzünden gerçeği yalanlamıştı. Hani onların en azgını ileri atılınca Allah'ın elçisi onlara, bu Allah'ın dişi devesidir, bırakın suyunu içsin, sakın ona zarar vermeyin demişti. Buna rağmen onlar yine de onu yalanlamışlar ve dişi deveyi de boğazlamışlardı. Bunun üzerine Rableri onları günahları yüzünden yerle bir ederek yok etmişti. Çünkü Allah yaptığı işin sonucundan korkacak değildir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Burçlarla dolu göğe, vaad olunmuş güne, tanıklık edene ve tanıklık edilene andolsun ki, inananları diri diri yakmak üzere hendekler kazıp içlerinde ateş yakanlar kahroldu. Hani onlar ateşin çevresinde oturmuşlar, inananlara yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlar çok güçlü olan, çok övülen, göklerin ve yerin hükümranlığı elinde bulunan Allah'a inandıkları için onlardan öc almışlardı. Ancak Allah her şeye tanıktır. İnanan erkeklere ve inanan kadınlara işkence yapanlara ve sonra da tevbe etmeyenlere gelince, onlar için cehennem azabı vardır. Yakıcı azap onlar içindir. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler olacaktır. İşte büyük başarı budur. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir. Şüphesiz yaratmayı başlatan ve sürdüren O'dur. O çok bağışlayan, çok seven, arşın sahibi, şanı çok yüce olan, dilediğini mutlaka yapandır. Sana orduların Firavun ve Semud'un haberi geldi mi? İnkar edenler, Allah kendilerini arkalarından kuşattığı halde yine de Kur'an'ı yalanlamakta ısrar etmektedirler. Ancak onların yalanladıkları, levh-i mahfuzda bulunan ve şanı çok yüce olan Kur'an'dır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İncire, zeytine, Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye andolsun ki, biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra da onu aşağıların aşağısına çevirdik. Ancak inanan ve iyi işler yapanlar bunun dışındadır. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır. O halde artık sana dini ne yalanlatabilir? Allah hüküm verenlerin en iyisi değil midir?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güven sağlayıp yaptıkları sözleşmelerle Kureyşlileri alıştırdığı, onları kış-yaz yolculuğuna alıştırdığı için, onlar da kendilerini açlıktan doyuran ve korkudan güvende kılan bu evin Rabbine kulluk etsinler.